Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün sandığınızın aksine diskoya, bara veya gazinoya gitmiyoruz.
Mont ver. Aa, buldum.
Bugün Nusret'e gideceğiz arkadaşlar. Acaba gerçekten abartıldığı kadar güzel mi etleri? Acaba cidden fiyatlar o kadar pahalı mı merak ediyorum. Evet. Hani açık sözlü olursak girecek mi onu çok merak ediyoruz. O yüzden gideceğiz. Ama giderse hoş olmayacak. Arkadaşlar önce zirveye gidip bozuk para tümleteceğiz değil mi? Arkadaşlar paramızı da tümlettik. Şimdi gidiyoruz. Hadi bakalım gidelim bakalım. Geldik.
Merhaba.
Nusret Steakhouse. Oğlum araba çarpmasın ya. Şu Nusret'e gitmeden ölmek istemiyorum abi. Hadi bakalım. Evet beyler, düşünceleriniz neler?
Heyecanlıyım.
<laughs> Beni heyecanlısın. <laughs> Düşünce.
Hesap. Hesap.
Biraz daha bağır, megafon istiyor musun?
Olabilir.
Ciddi anlamda yediğim en güzel baklava ve et.
Kelimeler kalıyor.
Ölmeden ölmeden gelin arkadaşlar. Ölmeden kesinlikle gelin.
Ses kaydını açtığını da gördüm. Ses kaydını açtığını gördüm.
Görsen ne olur oğlum? Görsen ne olur? Ne kadarmış hesap?
Sen de gel.
<laughs> Tamam oğlum tamam, sakin ya.
Bak gelmeseydiniz telefonunu bırakıp çıkacaktım.
Bak. Bırakırdın, kabul etmiyoruz deselerdi ne olacaktı? Senin üstüne geleceklerdi, biz erken girdik. Lan.
Sen eşyalarını unutmasaydın orada asıl gerçekten
Malsınız.
Aa bak bak.
Ya kardeş eşyalarını unutma değil. Siz ikiniz beni bıraktınız, ben <laughs> gibi kaldım. Ne diyeyim? Sizin yanınıza geleyim desem bu da geleyim diyecek.
Eren bak ben seni düşündüm.
diyecektin ki orada. Sen otur.
Ulan da niye şey...
Bırakmazlar hepimizi diye.
Arkadaşlar şimdi hemen şöyle bir genel şeye bakalım.
Bizim yediğimiz her şey orada ucuzdu. Ucuz şeyleri yedi sadece.
Ya hani yediğimiz şeylere de bağlı ama emin olun abartıldığı kadar yüksek değil fiyatlar.
Aynen. 60 liraya çıktık abi.
45 bin liralık fiş resmi vardı internette.
Var abi, yiyorlar çünkü.
45 bin liralık hani gidip orada ben hani gidip de biftek miftek
Şimdi kardeşim sen ne yaptın?
Abi kuzu sırt, kuzu sırt.
yemeyeceğim diyorsanız kuzu sırtı falan ya onlar hani
Kuzu sırtı tek kişilik 450 lira.
biz hani bayağı yüksek bir miktarda para biriktirip gittik ama büyük bir miktar yine cebimize kaldı paranın. Hani Eren Bey ne düşünüyorsunuz?
Ne mi düşünüyorum? Altıma ettim kısacası. Otobüsün içinde konuşturmak yani ağzımda <laughs> doğru biz.
<laughs> Küfür edecek. Küfür edecek.
Vallahi ilk başta güzel bir söyledim. Ana bacı kim oldu fark etmeden kaydım bu üçüne. Ondan sonra abi tam sıkıştırmaya geliyorken bunlar geldi. Sağ olsun. Gelmeselerdi zaten Muzaffer'in telefonunu verecektim. Abi buyurun hesap diye. Para üstünü de alacaktım yani, bunu unutma.
Telefonu kabul etmezlerdi ki.
Niye?
Abi etmezlerdi. O telefon belki de
Şey yok.
Çakma yani.
çakma olabilir yani.
Artar bir şey yok bak.
O telefonun pahalı olduğunu kim bilecek ki?
Bilmem, o an aklıma öyle geldi. Ne yapayım?
Akıl aklıma başına gelebilir.
Biz dün konuştuk ya. Telefonu masanın üstüne bırakırsak bu gerizekalı vermeyi düşünür falan diye. Ulan.
Siz ne ara konuştunuz abi onu?
Ha?
Sen mal. Sen uyuduğun sırada değil, hayır.
Ben uyuduğum sırada siz neler yapmadınız bana onu söylesenize.
Uyuduğun sırada biz sadece dışarıya çıkıp geldik. Onun dışında
Dışarıda konuştuk, muhabbet ettik.